Video hoş geldiniz. Bugün köpeklerin iç parazitleri yapılacak. Bunu düzenli 3 ayda bir uyguluyoruz. Zaten bunların videosunu çok yapmıştım. Böyle minik bir sosis. Önce Fif'ten başlayacağız. Bakın sosisi şöyle yaracağız. Yarığı açtım. Gördüğünüz gibi. Fifi'ye yarım bir tablet kilolarına göre veriyoruz. Şu bunu sokuyoruz. Soktuk mu ittiriyoruz. Sonra şöyle kapatıyoruz. Buradan da Fifi kardeşe veriyoruz. Hadi Fufu. Hadi Fufu. Gel buradayım hadi. Hadi bakalım. Hoppa Fufu götürdü. Anam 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 bunlar da yiyecek. Anam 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 bunlar da yiyecek. Dostlar şimdi Fifi'nin işi tamam. Kedilerinkini yapacağız. Kedilerinki değişik. Değil mi? Dostlar şimdi de Zilli'ninkini yapacağız. Zilli'nin kedi tableti biraz daha değişik. Yani minik de Zilli'ninki yine aynı şekilde kesiyorum. İnşallah bir sorunsuz yerler. Şunu koyayım. Büyük olan Zilli'nin, küçük olan da mini. Bir dakika. Minik. Gel bakalım. Dur dur. Dostlar önce Zilli'ninkini veriyoruz. Aferin Zil, hadi. Lan elimi ısırdı. Al, al bu da seni, gel. Gel gel. Gel. Aferin sana. Lan arabanın altına götürdü. Vallahi inşallah yer o hapı. Bak Zilli yedi. Bakalım minik ne yapacak? Ya küçük kesecektim kedilerinkini ama Zilli yedi. Minik kardeş de yiyor herhalde. Lan dur. Aferin, minik de götürdü ha. Yiyor bakın dostlar. Arada kaynadı. Tamam şimdi. Dostlar burada da diğerlerinkini var. Bakın hepsinin içinde var. Böyle. Şimdi bunu çizden vereceğiz. Bunlar bitti. Al bunu. Götür. Sosis canavarların hepsi peşimizden geliyor. Şuna bakın ya. Bu çığlığın yanına gelecekler. Mahvedecek çığlık bunlar şimdi. Dostlar fıtırım yapıldı. Veterinere dün götürmüştük. Fıtırınki tamam, o yapıldı. O her şey hazır. Şimdi Ece'den başlayacağız. Yalnız bu bak şu ortalığı karıştı. Oğlum sen gel buraya. Şimdi gel götür bakalım kral. Bu yedi. Ya bak Zil. Bu oğlum çığlık sizi yer yer. Gel buraya gel. Ya çığlığa yedireceğim mi kendini sen? Yok.
Oh. Tamam. Çek, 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 çek. Şşt, git. Geçin. Dostum çığlık biraz hassas, korkuyorum. Zilligil oraya gelir tutmaya kalkar. Yani burada oldu, buradadır, bayağıdır alıştı ama bak bak bak. Psst. Geç. Bak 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 bak. Gir. Akira'yı verelim. Gel. Geç Akira. Aferin. Tamam, bu da tamam. Psst, lan gidin lan, kendinizi öldürtmeyin. Bir de Anka'ya verelim. Anka götür kral. Aferin. Lan elimi yiyeceksin, dur. Çavuş. Sen de sıra. Götüreceksin şimdi. Dostum çavuşa 3 ayda bir yapacaktım ama değişiklik yapacağım. Bir ayda biraz sonra bir partta yapacağım. Çünkü bu kilo almıyor bu köpek. Aynı yemeği yiyor. Diğer kardeşlerle bunun kilo hep zayıf. Ama bunların genetiği öyle dostum. Bunun babası annesi de böyle zayıf. Genetik olarak mesela diyorlar işte çavuş zayıf. Haydutla bütün köpeklerle aynı yemeği yiyor bakın. Yine de kilo aldıramıyorum. Hani tutup her gün isterim ki et vermek ama olmuyor. Şimdi et verseniz iştahı iyi olur yer. Çavuş sana bir ay sonra bir farklı yapacağız kral. Şimdi geriye bir Herkül bir de haydut kaldı. Bunu çizdi. Aferin kız, ne kadar sorunsuz yemişsin. He? Domuz mu oldun sen? Domuz olmuş. Şimdi haydutu vereceğiz. İsmail Usta 3-4 videodur. Hoppa. İsmail Usta 3-4 videodur burada. Yani bugün biz 3 video çekeceğiz. Çünkü hava yağışlı. Yarın video çekemem büyük bir ihtimal. Adam hala çabalıyor ustam içeride. Şimdi bu kardeş acayip akıllı. Bu onun içindeki ilacı biliyor. O kadar uyanık. O yüzden bir deneyeceğim şimdi. Umarım yer. Aslında ilk part bunu kandırmak lazım. Bir normal vereceğiz. Köpek dostum acayip akıllı. Yani bilebiliyor, onun içindeki hapı ayırıyor. Dostlar şunun tipine bir bakın ya. Bak yan yana kafalarımızı koyacağım. Bakın. Kocaman bir kafası var. Ay. Çok seviyorum bunu.
Şimdi kral. Sana mama getirdim, tamam mı? Hadi götür. Bak bak dostlar bakın. Bak şüpheli geliyor. Bu köpek var ya, buna zehir versinler. Bak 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 attı. Heh. Şimdi dostlar bu köpeğe biri zehir versin. Yemez. Akıllı bir köpek. O zehiri ayırt eder. Bakın içinde attı. Kral. Bak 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 bak. Aha götürdü vallahi. Ama onu içinden ayırmak istedi. Yani çıkartmaya çalıştı. Ben de fırsat vermedim. O ara götürdü. Bu köpeğe dostlar zehir atsınlar. Maşallah yemez. Akıllı bir köpek. Bak kedilere bak. Lan. Aa, ne güzel alıştı kedilere. Hadi el ver bakalım. Aferin sana. Vay babuş ya. Krala bak ya. Şimdi geriye Herkül kaldı. Lan. Lan. Fife bakın dostlar. Fif'te kamera arkası şeyi çalacaktı. Sosisi. Ulan hayatın hırsızlıkla geçiyor senin. Lan bu da böyle, bunun adına aslında minik hırsız mı koysak bilmiyorum. Herkesin bir şeyini çalıyor. Gel kral gel. Fif sen dur bak. Videonun başlığını Fifi ölüme meydan okudu yazmak istemiyorum. Fif git. Dostlar Fifi'yi bir kenara alacağız çünkü bu kardeş sıkıntılı. Fufu'yu kameranın arkasına alacağım. Gel kral. Dur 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 dur. Aferin götür kral. Hadi atma dayı. Vay süper yedi. Aferin gel gel gel. Dostlar bu da bugün güzel gezizini yaptı. Gezdi. Bunu gezdirdik. Bu arada artık bir şeye dikkat et. Gezmede çavuş serbestti. Çavuş hiç diklenmiyor bakın buna. Bundan üçünü bir gün bir salacağım akşam. Bir ara yani havalar şöyle soğuk olduğu bir gün. Haydut, çavuş bu. Üçünü bir salıp bakacağım. Hani nasıl bir şeyler olacak. Ama şuna inanıyorum. Eğer olur ya haydut çavuşa dalarsa bu da yardım eder dostlarım hayduta. Hani çavuşun sonu iyi olmayabilir. Bakacağım yani. Baba kokluyor. Koca kafa. Bu da büyük kafa. Ne oldu oğlum? Gel.
Dostlar bu şekilde parazit 3 ayda bir yapacağım ama çavuşu dediğim gibi bir ay sonra bir daha yapacağım. En azından şu an bütün köpeklerin, kedilerin iç paraziti yapıldı. Dış parazit ne yapıyoruz? Özellikle kediler evin içinde olduğu için onları düzenli dostlar yapıyoruz. Bakın ben geçen yaptım sıvı kedilere. Bir aydır hiç üstlerinde pire yok. Ve güzel evde yatıyor. Her gün benimle uyuyor bunlar. Hiç ne pire var ne bir şey. Bir de şu an kış ayındayız. Yazın yumurtlama zamanı pirelerin. Ama şimdilik ki burada da videoyu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.